Çocuklar ne var burada? Ha? Ne arıyorsunuz? Yapmayın. Sen kime tıs yapıyorsun kime ha? Sen kime tıs yapıyorsun? Gel sen de bunlarla oyun oyna gel. Gel. Gelin gelin gelin. Atom korkma. Yavaş yavaş oyun oynamaya başlayacaksınız. Alışacaksınız birbirinize hadi. Getir onu bana. Onu bana getir. Zilli gel yanıma. Gel. Gel oğlum gel.
Kral sinirlendi kral.